Evet. <clears throat> Şimdi e, artık bağlamaya başlamıştık devrelerimizi. Devrelerimizi bağlamaya başlayınca da e, artık kazancımızı falan ya da giriş empedanslarımızı daha güzel ayarlamaya başlamıştık diye hatırlıyorum. Devam edelim. Yeni bir konuya geçeceğiz şimdi. Bu konuyla birlikte bu bağlantılardaki, bu kaskatlamadaki birinci yükselteç, memnun olmadığımız birinci yükselteci biraz daha güzelleştireceğiz. Bunun farklı isimleri de var da gerek yok, bu kalsın. Şimdi devremiz şu. Buraya R C diyeceğim. Buraya da R C diyeceğim. Buraya bir tane transistör koyacağım. Buraya da bir tane transistör koyacağım. Bunları birleştireceğim. Buraya R, E, E diyeceğim. Buraya da bir bağlantı yapacağım. Buraya V C C diyeceğim. Buraya da işte eksi V, E, E diyeceğim. Sonra şuraya da işte e, neyse buraya şöyle diyelim. V input bir diyeceğim. Buraya da V input iki diyeceğim. Daha sonra şuraya V output bir diyeceğim. Şuraya da V output iki diyeceğim. Devrem bu. Şimdi bu nedir? Ne yapılır? Bu devreyi nasıl analiz edeceğiz? Bu da V in'de tabii hem D C var hem A C var. Yine V iki'de hem D C var hem A C var. Devrem bu. Bu devreyi ben birinci kata, birinci kattaki yükselteç yerine kullanmayı düşünüyorum. Dikkat ederseniz herhangi bir kapasitör yok. O da güzelliği var esasında. Özellikle bypass kapasitörünü yok ediyor bu devre. Çok hoş bir şekilde. Ondan dolayı da mutluyum. Ama tabii devrenin nasıl çalıştığını anlamam lazım. Bu nedir, ne değil bir anlayacağız şimdi. Standart yapacak hiçbir şey yok. Yani artık elimizde ne yapacağımızı biliyoruz. Ee, bu devreleri çalışırken önce ne yapacağız? O özel süperpozisyonumuzu kullanacağız. Önce D C analiz yapacağız. O özel süperpozisyonumuza göre. Sonra ne yapacağız? A C analiz yapacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Ve D C analizde bunların ne olması gerekiyor? Transistörler B J T olduğuna göre ileri aktifte olmaları gerekiyor.
Değil mi? D C analize göre ben yaptığım zaman ben burada ne olacak o zaman? Bu devreyi aynen çizeceğim ve burada D C, V in bir yerine V in D C ya da V, V in iki yerine V in D C, V, V in iki D C diyeceğim. Diyeyim bakayım. Bir daha çizmeye üşenmiştim de zaten kopyalı yapıyordum değil mi? Diyeyim bakayım. Artık şuraya biraz daha güzel yazayım. Hı. Yani böyle büyük harfler. Neyse büyük harfler yazmayalım artık. V in bir D C diyelim. Buraya da V in iki D C diyelim. İki tane şeyimiz var. Peki bakıyorum şimdi. Dikkat edersen buradaki iki direnç birbirinin aynısı. Burada bir özel bir durum var. Transistörler özdeş. Ne demek özdeş? Aynı. Aynı fabrikadan çıkmış. Betası aynı, işte efendime söyleyeyim katkılama oranları aynı, buna uygun olarak I S S'si aynı falan filan. Yani bu transistörler özdeş. Aynı sıcaklıktalar. Yani transistörler birbirlerine yakın, birisi ısınmış birisi soğumuş değil gibi. Yani bu transistörler özdeş, aynı o özdeş koşullar altındalar. Aynı şekilde hem özdeşler hem özdeş koşullar altındalar. Baktığım zaman ben buraya şimdi mesela şuranın voltajını ben ortak görüyorum dikkat ederseniz. V E diyeyim yani ortak bu V B bir V E iki demenin bir anlamı yok. Ortak bir voltaj bu V E voltajı. Ve ben biliyorum ki transistörlerin ne olması lazım? Transistörlerin ileri aktif olması lazım. Doğru mu? Aksi takdirde küçük sinyal modeli çöküyordu hatırlarsak. Ondan dolayı ileri aktif olması lazım. Yani illa iki ileri aktifte çalışacak diye bir şey yok ama ileri aktif olmazsa benim küçük sinyal modelim çöküyor. Başka bir şekilde düşünmek zorundayım onları. İleri aktif olmaları <coughs> durumunda ne oluyor? V B E birin sıfır yedi olması lazım. Doğru mu? E, V B E ikinin de sıfır yedi olması lazım. Doğru mu? E, bunların emiterleri ortak. Yani V B bir eksi V E bir eşittir sıfır yedi ve V B iki eksi V E iki de eşittir sıfır nokta yedi. Taraf tarafa çıkartalım bunları. Emiterler ortak olduğuna göre emiterler aynı. Bunlar birbirini götürecek. sıfır yediler birbirini götürecek. Ne kalacak? V B bir eşittir V B iki kalacak. Allah Allah. Yani V in bir D C eşittir V in iki D C. Ne demek ya bu? Kimse benim <laughs> transistörlere ne vereceğime karışamaz yani. Ben buraya canımın istediğini veririm. Ne demek bunları ben aynı vermek zorundayım? Burada ben biraz farklı anlatıyorum arkadaşlar. Normal kitaplara göre biraz farklı anlatıyorum.
E, bu farkı daha sonra ifade ederim belki gerekirse. E, ben bu anlatımın biraz daha anlaşılması, anlaşılma açısından daha kolay olduğunu düşündüğüm için öyle anlatıyorum. Yani şu demeye çalışıyorum. Eğer biz bu transistörlerin ileri aktifte çalışmasını istiyorsak ben bu transistörlerin ikisine de aynı D C voltaj vermek durumundayım. Eğer bunlara farklı D C voltajlar verirsem transistörlerden bir tanesi ileri aktif çalışmayacak. Mesela buraya biraz daha yüksek bir voltaj verirsem, diyelim atıyorum şu anda. Atıyorum. Mesela burası sıfır volt diyelim. Tamam, attım. Buraya bir volt ver, yani burası sıfır yedi. Heh. Buraya da sıfır yedi vermiştim önce. Her şey normal değil mi? sıfır yedi, sıfır yedi. Sonra ben buraya bir volta çıkarttım. Şimdi bir volta çıkartırsam ya şu transistör yanacak ki yanmaması lazım, ya da şurası sıfırdan sıfır nokta üçe çıkacak. O olur. Yani yanmaz transistör. sıfır noktadan sıfır nokta üçe çıkar ki transistör yanmasın. Buradan bir akım akar. O zaman şuradaki transistöre baktığımız zaman sıfır yedi ile sıfır üç arasında sıfır dört fark var. Yani bu transistör ileri aktifte olmaz, kesimde olur. Kesimde olursa buradan bir akım akmaz. Akım akmazsa ne olur? O zaman şu voltajla bu voltaj aynı olur. Çünkü üzerinden bir dirençten geçiyorlar. O zaman çıkış akımım, çıkış voltajım ne olur? V C C olur. Yani transistör, daha doğrusu bu sistem doyar. Op-amp sanki pozitif, e, pozitif doyuma gidermiş gibi olur sanki. Yani buradaki D C'leri farklı verdiğim zaman dikkat edersek transistörler ileri aktiflerde, ikisi de ileri aktifte çalışamayacağı için burada ne oluyor? Birisi doyuyor. Doyduğu zaman ya şuradaki voltaj artı V C C'ye gidiyor ya şuradaki voltaj artı V C C'ye gidiyor. Nereden alırsanız ona göre pozitif ya da negatif doyumu düşünmüş oluyorsunuz. Ha, böyle bir durum varmış. Kısaca ifade etmeye çalıştım. Ama şimdilik buna fazla dokunmayalım. Şimdilik biz transistörlere aynı voltajları verdiğimizi düşünelim. Aynı D C voltajları verdiğimizi düşünelim. Bu şekilde benim e, ileri aktif modelim çalışacak. İleri aktifte çalışan ve küçük sinyal modelim çalışacak. Süper. Harika. Şimdi şuradan akan akıma bakıyorum. Bu akım neydi bu akım? Bu I C akımı. Yanlış hatırlamıyorsam bu akım I S S çarpı E üzeri V B bölü V T'ye yakın bir değerdi bu. Yakındı. Aynısı değil de yakın bir değerdi işte, artı eksi birleri çarpı falan var. Hatırlarsak. E bakıyorum bu transistörler özdeşse I S S'ler aynı. Şuradan akan akım da öyle. I S S E üzeri V B bölü V T. I S'ler aynı. Özdeşlerse. Özdeş ya bunlar. Özdeş ya bunlar. I S S'ler aynı. E, aynı sıcaklıktalar. V T'ler aynı. E, V B'ler aynı. Aynı olmalılar, aynı olması gerektiğini söyledik zaten burada. Yoksa olmaz dedik. Aynı. O zaman buradan akan akımla buradan akan akım aynı. Yani Yani I C bir eşittir I C iki. E zaten bunu görüyorduk hocam. Simetrikti, bu kadar atlamana gerek yok. Doğru. Yani I C bir eşittir I C iki. E öyleyse I E bir eşittir I E iki. Niye? Çünkü betalar da aynı. Transistörlerin betası aynı olduğuna göre buradan buraya geçerken beta bölü beta artı bir yok. Beta artı bir bölü beta çarpımıyla çarpmam lazım. Hatırlarsanız alfanın tersiyle çarpmam lazım I C biri. E ne oldu? E, betalar da aynı olduğuna göre, transistörler özdeş olduğuna göre demek ki I E birler de aynı. Yani şuradan artık ben bunu uzatmayayım. Buradan akan akım I E diyebilirim yani. Buradan akan akıma da I E diyebilirim. Buradan akan akıma I C diyebilirim. Buradan akan akıma da I C diyebilirim. Yani transistörlerden akan akımlar tamamen aynı. E güzel. E şimdi o zaman benim esasında D C analizim bitti. Niye bitti? Bakalım. Ben şuraya verdiğim voltajı biliyorum. Ben verdim çünkü o voltajı. O voltajı biliyorsam şurası da artı eksi sıfır nokta yedi voltsa şu voltajı biliyor muyum? Biliyorum. E bu voltajı biliyorsam şuradan akan akım da iki I E olacak herhalde. Bu iki akımın toplamı olacak. O zaman şuradan akan akımın da ben şu voltaj eksi bu voltaj bölü bu dirençten bulabilir miyim? Bulurum. Peki. Geldim. Geldim. O zaman dedim ki V E eşittir V in D C. Artık bir iki aynı olduğu için V in D C diyeceğim otomatik olarak dikkat ederseniz. Eksi sıfır nokta yedi volt, doğru mu? O zaman iki I E ne olacak arkadaşlar? Çünkü iki I E'nin toplamı buradaki akım. V E eksi eksi V E E bölü iki R E olacak. E, haydi de ben tasarlıyorum bu e, devreyi. R E'yi bilirim. V E'yi bilirim. E, iki E'yi şey e, V in D C'yi bildiğim için, ben verdiğim için V E'yi bilirim. Buradan da iki I E'den I E'yi bulurum. I E'yi bulursam her şeyi bulurum. Daha kolaymış bunun D C analizi. Öyle uzun uzun hoplamaya zıplamaya gerek yokmuş. Yani çıkartıyormuşuz. ikiye bölü iki. Şuradaki dirence bölüyormuşuz. Daha sonra bir de ikiye bölüyormuşuz. Pat diye I E'yi buluyormuşuz. I E'yi biliyorsam I C'yi bulurum. Alfa ile çarparım. Beta bölü beta artı bir ile. I C'yi biliyorsam şuradaki D C voltajları bulurum. I C'yi biliyorsam G M'i bulurum. Ve I E'yi biliyorsam R E'yi bulurum. Ee, I C'yi biliyorsam beta'ya bölerim. I B'yi bulurum. I B'yi biliyorsam R P'yi bulurum. R P'yi bulurum filan. Hepsini teker teker bulurum. Sıkıntı yok. Artık ben neye geçeceğim? A C analize geçeceğim. E geçeyim bari A C analize. Şimdi A C analize geçeyim de nasıl geçeyim?
A C analizde şimdi ne yapacağım ben o zaman buraya? V in bir A C diyeceğim. Ve V in iki A C diyeceğim. Doğru mu? Burada italik yazdım çünkü altına A C yazmama gerek yok da olsun. Şimdi birinci yöntem, ben bunları V in bir A C, V in iki A C deyip direkt normal standart çözerim. Nasıl çözmem lazım direkt? Yöntem bir. Birinci yöntem. Nasıl yaparım? Haliyle iki tane transistör olduğuna göre ben iki tane model koymam lazım. Emiterleri bunların toprak değil. O zaman iki tane T modeli yapmam lazım. İki tane T, bir tane buraya T yaparım, bir tane T yaparım, birleştiririm. Daha sonra devrenin analizini yaparım ama biraz uzun ve karışık bir analiz olur. Onun yerine daha kolay bir çözüm var. Ya da ya da daha kolay çözüm. Yani bu bir çözümdür bu arada söyleyeyim. Bu bir çözümdür. Yani bunu yaparsınız. Sıkıntı yok. Yani ikisine de sinyalleri verirsiniz. T modellerinizi yerleştirirsiniz. Uzun bir analiz olur. Çok da uzun olmaz belki ama olur yani yaparsınız en azından. Bir şekilde bu devreyi çözersiniz. İki voltaj kaynaklı, iki akım kaynaklı, transistörden akım kaynağı geliyor. İki akım kaynaklı, işte beş altı dirençli neyse artık bir e, devre teorisi tarzı bir analiz olur ve yaparsınız. Sıkıntı yok. Ya da yeni tanım yapacağız. Ya da yeni tanım yapacağız. Tanımlar. Şimdi bu V in bir A C uzadı. Buna V bir diyeyim isterseniz. V in iki A C uzadı. Buna da V iki diyeyim. Kafam fazla karıştı. Böyle uzun uzun yazmayayım. Anlaşılıyor herhalde. Ben diyeceğim ki V I C diye bir şey tanımlayacağım. Bu bir tanım. Tanım yapıyorum. Dikkat ederseniz. Onun için buraya üçgen koydum. Tanım yapıyorum. V bir artı V iki bölü iki diyeceğim. Ve ben buna ortak işaretleyeceğim. Bu bir tanım. Kendim uydurdum. Attım kafadan. Sonra bir de V I D diyeceğim. Eşittir. O da tanım. V, V bir eksi V iki diyeceğim. Buna da fark işareti diyeceğim. Şimdi ben diyorum ki herhangi bir V bir ve V iki için herhangi bir V bir V iki için böyle V I C ve V I D vardır. E vardır. Doğru vardır. İkisini toplar ikiye bölerseniz ikisinin farkını alırsınız. Hatta ve hatta V bir burada V I C artı artı değil mi? Artı ee, evet. V I D bölü iki olur. Bakalım. V I D bölü iki, V bir eksi V iki bölü iki toplarsanız V ikiler gider. iki V bir bölü iki V bir olur. Doğru. V bir bu. V iki de buradan V I C eksi V I D bölü iki olur. Bakalım. V artı eksi, eksi olursa bu eksi olacak, bu artı olacak. Bölü iki olacak. V birler birbirini götürecek. iki V iki kalacak. İkisi de artı. iki V iki bölü ikiden V iki olacak. Doğru. Olur. Yani esasında ben iki tane tanım yaptım. Ee, bu iki tane tanıma göre bir V I C ve V I D diye iki tane tanım yaptım. Bu V bu arada. Böyle garip bir şey değil. V bu.
Evet. V I C ve V I D diye işte birisi e, input e, common, e, common ortaktan geliyor. Birisi diferansiyel input, diferansiyel input, o da farktan geliyor. V I C ve V I D diye iki tane e, şey yaptım. Tanım yaptım. Ve ben bu tanımlara göre V bir ve V ikiyi tekrar düzenledim. Şimdi ne yapacağım? A C analize gideceğim ya. A C analizi biraz daha değiştiriyorum. <clears throat> Şimdi ben ne yapacaktım? Önce D C analizi yapacaktım. D C analizi ne olacaktı? A C kaynakları yok et. İşte kapasitörler falan filan artık biliyorsunuz. Sonra bir tane ne olacaktı? A C olacaktı. A C analiz. A C analize ne oluyordu? D C kaynakları yok et. Oluyordu ya. Esasında ben bu A C'yi ikiye ayıracağım. Buna V I C'ye göre çözeceğim ve I D'ye göre çözeceğim. Yani ne olacak bu? V I C'ye göre çözdüğüm zaman D C kaynakları kaynakları ve V I D'yi yok et. Burada da D C kaynakları ve V I C'yi yok et. Yani süperpozisyonumu üç kollu yapacağım. Önce D C'ye göre yapacağım. D C'den bazı parametreler elde edeceğim. O parametreleri A C analize kullanacağım ya. A C analize sanki iki tane iki tane e, A C kaynak varmış gibi düşüneceğim. O iki aynı A C kaynakları birbirine ayrı yapacağım. Yani şimdi V bire baktığımız zaman esasında şöyle diyeyim ben. V bir diye V I V input bire baktığım zaman V input bir esasında şu anda şöyle arkadaşlar. bir, iki, üç. Burası V input bir D C. Burası V I C. Bu birinciydi hatırlarsak. Bu da ne? V I D bölü iki hatırlayalım. V bir neydi? V I C artı V I D bölü iki idi değil mi? Ondan dolayı bu V I D bölü iki. V in iki ne olacak? O da şöyle olacak. bir, iki, üç olacak. Bu V in iki D C ki bunlar birbirinin aynısı esasında. V in bir D C ile V in iki D C birbirinin aynısı. Aynı olması lazım demiştik hatırlarsak. Bu V I C olacak. Bu da eksi V I D bölü iki olacak. İşte bazı kitaplar V I C ile V in'i birleştirip de analiz yapılabilir diyorlar ki bence de doğru olabilir, yani çok da anormal değil. Ee, ta, yani tam birebir bir D C analiz olmuyor da işte bu ikisine, yani şunu daha çok, şunu da sanki bu da V I C gibi davranır diyenler var. Neyse biz yine bildiğimiz gibi yapalım. Yani D C'yi A C'yi ayıralım. Ee, uzun gibi görünse bile biz yine bildiğimizi yapalım. Bence şey anlamında, öğretme anlamında, hatta belki öğrenme ve uygulama anlamında daha kolay bir yöntem böyle üç ayırmak bence.
Benim kanaatim bu tabii. Şimdi V in bir D C ve V in iki D C, V I C, V I C, V I D bölü iki eksi V I D bölü iki diye ikiye ayırdık bunları. Şimdi ne yapacağım ben? Esasında D C analizde A C kaynakları yok ederken hem şunu hem şunu yok edeceğim. Hem bunu hem bunu yok edeceğim. Ve ne kalacak? V in bir ve V in iki kalacak ki bunların birbirinin aynısı. A C, A C analizde ne yapacağım? V I C'ye göre çözerken hem D C'yi yok edeceğim hem V I D bölü iki, yani buradaki V I D'yi yok edeceğim. Hem D C'yi yok edeceğim hem V I D'yi yok edeceğim. V I D'ye göre çözdüğümde ise hem V in'i yok edeceğim hem V I C'yi yok edeceğim. Hem V in'i yok edeceğim hem V I C'yi yok edeceğim. Sonra ne yapacağım? Hepsini birleştireceğim. İşte benim yapmak istediğim şu anda yöntem bu. Daha kolay geldi bana. Kolaylığını, ya hocam ne yaptın? üçe böldün, iki iken üçe yaptın diyeceksiniz belki ama kolaylığını analiz yapınca anlayacağız. Peki o zaman ne yapacağım ben? A C analiz bir. Birinci kısım V I C'ye göre. Doğru mu? Birinci kısım V I C'ye göre. Şimdi ee, onu şuraya yapıştırsam mı acaba? Oy, oy, oy. Biraz küçülteyim. Daha sonra sileceğim ben bunu. Bunu tutmayacağım yani. Biraz küçülteyim şöyle de. En azından görmemi sağlasın. Yoksa yoksa çizemem yani. Peki. Ne yapıyorum? E şuradan başlayacağım değil mi? Burada V in bir D C yerine ne yapacağım? Sadece V in bir D C, V in bir, özür dilerim, bu şu yanlış oldu. Şunu yapsak daha doğruydu. Yani aynı şey de esasında yine e, sistematik olarak doğru yapalım. Hı, şunu alalım yani. Bu daha doğru oldu. Ya da direkt diğer sayfaya mı geçseydim ya? İlla ki zaten şey olacağım. Neyse hadi bakalım. Başladık artık. Heh. V in bir yerine ne yapacağım ben? Şunların üçü var. Ve ben V I C'de V I D'yi yok edeceğim ve şu arkadaşı yok edeceğim. Sadece V I C kalacak. V I C var burada. Artık bunda bir sıkıntı yok. Sonra ne oluyor? Transistör geliyor. Ben transistör geldiği zaman ya hibrit P ya T'yi kullanacaktım hatırlarsam. Bakıyorum emitere, emiter toprak değil. O zaman benim burada hibrit P yerine T'yi kullanmam sanırım daha kolay bir sonuç verecek. Doğru mu? T'yi kullanayım. Bu arada R sıfırlar ihmal olsun, R O'lar ihmal olsun hep. Daha fazla da kafayı karıştırmayalım yani. Biraz daha zorlaştırmayalım. O zaman ben ne yapacağım? T modeli yerleştireceğim. Burada ne var? R E var. R E bir dememe gerek var mı? Yok. Niye yok? Çünkü zaten benim I M aynı. I E bir ile I E iki bakıyorum. Nerede o? Bakıyorum. I E bir ile I E iki aynıydı ya. İkisi de I E'ydi ya. İkisi de I E olduğuna göre R E bir ve R E iki dememe gerek yok. Çünkü R E'ler aynı. Tamam. Sonra burada ne var?
G M V B E var. V E B bir diyeceğim herhalde. Bu A C çünkü. Bakıyorum G M'ler aynı mı? G M'ler aynı. Çünkü I C'ler D C'de aynı. Tamam. Şuraya geldim. Aynısını bir de buraya yapacağım. Burada R E var. Çok kötü çizdim. Burada G M V B E iki var. Şimdi bakıyorum kolektörde bir tane R C var. Toprak, R C var. Toprak. Tamam, şu R C. Toprak. R C. Toprak. Şurası V O iki A C'de. Burası V O bir A C'de. Şimdi bakıyorum. Şurada emitere unuttuk ya. Emiterler ne ortak? Bir tane, iki tane, bir tane direnç var. R E E ve bu arkadaş da toprak. Şimdi bakıyorum. Demin ben buraya V B E bir, V B E iki dedim ama base burası, emiter burası. Bakıyorum burada. Burası base, burası emiter. Şimdi base voltajları V I C, V I C aynı. Emiter voltajları, e zaten emiterler ortak. O zaman V B E bir ile V B E iki birbirinin aynısı esasında. Neden? Çünkü V B bir eşittir V B iki, o da eşittir V I C. Başka? E, V E bir zaten V E iki zaten bunlar birbirine bağlı. Bunlar zaten ortak yani. Bunlar birbirine bağlı zaten. O zaman benim şurada V B E bir ve V B E iki dememe gerek yok. Direkt olarak V B E desem yeterli herhalde, değil mi? Şimdi biraz devre rahatladı. Peki. Burada bir duralım biraz.